Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda İslamiyet öncesi Türk devletlerinde din ve inanç yapılarına, aynı zamanda bir de müzik kavramına bakacağız. Hemen başlayalım. Tarih boyunca birçok dine inanıyoruz arkadaşlar. Mesela Asya Hun Göktürkler zamanında Gök Tanrı inancımız, Uygurlar zamanında Maniheizm'e inanıyoruz. İşte Hazarlar zamanında Musevi ile, Avrupa'ya göç eden ve Avrupa'da kurulan devletlerin inandığı Hristiyanlığı, yine İslamiyet'e, İtil Bulgarları, Türk İslam Devletleri, Osmanlı İmparatorluğu ve günümüzde Türkiye Cumhuriyeti ve yine Tabgaçların, Uygurların inandığı Budizm inancı var. Şimdi burada şunu söyleyelim. İşte bunları tek tek öğrenecek miyiz, ezberleyecek miyiz? İşte hangi devlet hangisine inanmıştır? Öyle değil arkadaşlar. Burada önemliler var. Zaten bunu konu anlatım videolarında da söyledik. Mesela ne diyeceğiz? Maniheizm Uygurlar. Biz ne demiştik? Uygur hükümdarı Bögü Kağan hem kendisi hem de halkına Maniheizmi kabul ettirmişti. Tamam mı? Yani bu şekil bilin. Mesela Museviliği ilk ve tek olarak kabul eden devlet Hazarlardır. Böyle bilin. Yine mesela Macarlar Hristiyandır ama Hristiyanlığın Katolik mezhebine üyedir. Bunu da böyle bilin. Mesela İtil Bulgarları ilk defa İslamiyet'i kabul eden Türk devletiydi. Doğru mu? Ya böyle bilirseniz sizin için daha faydalı olacaktır. Burada da din değiştiren ilk Türk devleti Uygurlardır. Zaten neydi? Gök Tanrı inancından Maniheizm'e geçiyorlardı. Devam edelim. Dinlerin dışında bir de inançlarımız var arkadaşlar. İşte şamanizm, doğalar kültü, atalar kültü. Bu arada kült inanç demek. İşte mesela doğalar kültü derken ağacın, güneşin, suyun böyle etkisinin önemli olduğuna, işte nasıl diyeyim, böyle yani bunların kutsal kabul edilmesine gibi değişik inançlar var. Mesela atalar kültünde işte ataların mezarının ziyaret edilmesi. Bu var. Mesela yer, su, gök inancı var. Totemizm var arkadaşlar. Buna biraz dikkat edin. İşte bazı bitki ve hayvanların kutsal olduğuna inanılır. Yine doğadaki gizli güçlerin olduğuna inanılan bir de idik kavramımız var. Burada dediğim gibi totemizme biraz dikkat edin. Onun dışında diğerlerini zaten çıkarım yaparak bulursunuz.
Şimdi geldik bazı inanç kavramlarına. Özür diliyorum. Bazı kavramlara. Mesela burada kurgan mezar demek. Balbal mezar taşı. Onun öncesinde şöyle bir açıklama yapayım. Mesela kurgan mezar diyoruz ama bu normal bir mezar değil. Yani işte burada ölen kişinin eşyaları, işte atı varsa atı, o da öldürülerek bildiğin böyle gömülüyor yani. Böyle ev gibi her bir yerine eşyaları, işte atı, bilmem neyi kendisi. Hepsi böyle gömülüyor arkadaşlar. Tamam mı? Balbalı zaten sürekli tekrar ediyoruz. Mezar taşı manasına geliyor. Bunu ilk diken kavim hangisiydi? İskitler'de. Değil mi? Bakın İskitler bizim için önemli. İlk defa balbal diken millet. Hemen devam edelim. Eşük kefen demektir. Kült inanç. Uçma cennet. Tamu cehennem. Kambaksı, şaman. Bunlar din adamı anlamına geliyor. Yu cenaze töreni. Ongun kutsallığına inanılan nesne cisim. <clears throat> Umay da kadın tanrıçı anlamında. Bunları bilecek miyiz? Maalesef bileceğiz. Yani kaçışı yok arkadaşlar. Çünkü sorularda böyle adamlar soruyor abi. O yüzden bileceğiz. Burada önemli bir notumuz daha var. Buna dikkat edin lütfen. İşte mesela ne diyor? Ölümden sonra, öldükten sonra ahiret inancının var olduğunu gösteren uygulamalar. Mesela ne yapmışız o zamanlarda? Böyle kurganlara, yani mezarlara eşya ile birlikte gömülme. Ne yapacak yani eşyayı? İşte bu eşyaların ve o atın diğer dünyada da kullanacağını düşünerekten bunlarla birlikte gömülüyor. Yine ceset çürümesin işte diğer tarafta ahirette fiziki açıdan daha güzel olsun diye cesetleri mumyalama var. Bal bal dikme var arkadaşlar. Atalar kültü aynı şekilde. Sonuçta mezar ziyareti yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Onları hatırlıyoruz. <clears throat> Acaba ahirette nasıl durumları falan diye. Yine cennet ve cehennem kavramı da ölümden sonra ikinci bir yaşamın olduğunu söylüyor. Gösteren uygulamalar. Tamam. Burada notumuza dikkat edin. Yu törenleri ölümden sonraki yaşam olduğunu göstermez arkadaşlar. Yu dediğimiz cenaze töreni. Yani cenaze töreni ölenin hepsinin arkasından yapılıyor. Bu bir ahiret inancını göstermez bize. Tamam mı? Buna dikkat edin. Yani bunu seçeneklere koyuyorlar çünkü.
Gelelim müzik kısmına. Tarihte biz kopuz, yani günümüzdeki saza benzeyen çalgı aletini kullanıyoruz. Hemen zaten yukarıda resminde görüyorsunuz. Mesela gitarın babası sayılan Kithara'yı da yine tarihte kullanıyoruz. Hemen şu resminde koydum. Yine mesela çevgan. Çevgan neydi? Hem bir müzik aleti hem de bir oyunun adıydı, değil mi? Hatırladınız. Çevgan mesela şuradaki dayının elinde tuttuğu alete diyoruz. Burada ır beste, kük de melodi demektir. Bunlar önemli değil. Yani göz ardı da edebilirsiniz. Evet, videonun sonuna gelmişiz arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun diyelim. Herkese iyi çalışmalar.